Barda biraz. Waka ew kanser daw kede ne bu kalbete.
Uçak.
Ê. Ves be gumdiz goze bigarim.
Benim de güzel değil gibi
Burada, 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 burada.
Ser guhete tabi.
Hat.
Burada. Burada canım, burada.
Hat.
Burada.
Tamam. Amo. Çek gibi ga. Ve gazı gazı tumi kapat peynim ha.
Belki tavga araya.
Bazda bazda.
Yalçın Yıldız, üç üç yıldır beden eğitimi öğretmenliği yapıyorum. Kayapınar'da öğretmenlik yapıyorum, lise öğretmeniyim. Şu an e, hobi olarak dağcılık yapıyorum. E, kaya ballarıyla uğraşıyorum. Şu an hasat zamanıdır, tam zamanıdır. Ama kuraklık nedeniyle birçok arı telef oldu. Her şey e, etki ettiği gibi arı da etki oldu. Şu an e, dört beş yerimiz var. Bugün iki tane açtık. E, arı hepsi ölmüş gitmiş. Ama bal yükseklik elli metreye indik. Oradan aşağıya doğru bal hepsi eriyip gitmiş. Geri kalanı da biz çıkardık. Vallahi tehlikesi biraz var. Eğitim almayan e, bir insanlar bunu yapmasınlar. Çok tehlikelidir. Sıfır hata istiyor. Ama dağcılık eğitimi e, alan, alan insanlar ve hobi olarak bunu sevip de yapan insana herhangi bir tehlikesi yoktur. Aradan arıya değişiyor. Mesela bugün elli metrelik e, yüksekliğe indik. Bazen yüz otuz, yüz yirmi, en son yüz elliye indim. O da çok tehlikeliydi. Ama indik. Güzel bir bal da çıkardık ondan. Aynen öyle. Rahmetli babam bu işte çok uğraşıyordu. Küçükken hep onunla gidip geliyordum. Ondan sonra da bana bir hobi olarak geçti. Vallahi herhangi bir katkı madde yok. Ee, arının kendine yuva bulup da hepsi doğaldır. Faydası çok, yani say say bitmez. Her hastalığa iyi gelir.